Evet. Arkadaşlar. Dün biliyorsunuz Eşref Tek'ten haber gelmişti. Affetmeyecek. Affettirmesi için ben bir dedim bu Super Bear Adventure'da deneme yapayım. Ya. Bugün Super Bear Adventure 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 Buraya buraya. Yapıyorum gene. Bu işi yapıyorum kardeş. Yapıyorum kardeş. Bu işi yapıyorum kardeş. Bu işi yapıyorum kardeş. Evet. Yukarıya bakarsak benim bir tane altına deneyeyim diye şu, şu parkura gideyim dedim. Bitirdim ya parkuru. Bakın bunun üstüne çıkıp da on dur da işte çıkıp da böyle bir şey. Bak ekstradan bir şey. Ya ben niye böyle şeyler deniyorum ya? Mal mıyım ben acaba? Çok karşı. Çok karşı. Evet. Bakalım bizim kapitalus. Ya, yap. Saatin kaç? Ne kırk yedi dakika. Aa, aa ya morluk alabiliyor musun? Güzel. Bu zar ne işe yarıyor ki, ben zar falan istemiyorum hatta. Ben Türk'üm arkadaşlar. Şaşkınlık çek. Abicim kafama ne yapacağım sizce? Bunu bir kulaklar gitsin diyor. Bu yüzden onun için çok dilen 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 işte ama bunu bundan. Zaten bende karayı vardı bu arada. Söylemeyi unuttum. Yumuşak bir gözü. Ama en çok Şika'yı. Şika'yı böyle görünce o paşın ya. Pembe'yi. Bakın gözü Porsche kayısında bak. Porsche'ye daha çok yakışıyormuş ya bu. Vallahi Porsche'ye çok yakışıyor. Evet arkadaşlar. Ama videonun amacı bu değil. Videoda size bugün oğlum dur bir burası oyundaki telefon arkası. Evet evet ya.
M M M M. Şurada şurada. Ben bunun işte beş yüz beş altı. Sen bir H iki boyla boğal. H iki boyla boğal. Burada şüpheli şüpheli. Burada kendimi buraya attım. Ne yapalım? Abicim bak. Topla uçacağım ya. Abi hiç öyle topla. Oğlum benim arkamda hayalet çıkan var. Neyse ben buraya gideyim. Bir şey olmaz abi. La ben kafamı taç takmayı unuttum. Of. Araba mı kırıldı? Abi şure var ya. Şure var şure. Kimya mimya bizde bir şeyler biliyor. Abicim bu hiç yak. Bu konsepti hiç yak. Ya bu gelme abi ya. Bu benim her çıktığım yere gelecek mi ya? Böyle geliyorsa vallahi eyvallah diyorum. Eyvallah. Ama ben bunu nasıl yapacağım ya? Bak süre var. Süre daha on sekiz. Ben ayı tanıyorum. Süre var diyorum, hiç öyle toplayamıyorum. Bu olay. Olmaz ya. Bu video on dörttü. H iki O. Kafamızı bir tane de taç da tak. Taç. Bir de bunu. Oğlum ne bu ya? Taç taç. Kafayı çok ama çok seviyorum. Taç tak. Ya taç.
Ama taç hiç vermez. Bilmiyorum nerede. Şimdi hangisi gelmiyor yapamaz tamam. At abi gelme abi. Abi bu ah bak. Video çekince biraz dikkatim dağılıyor da. O hadi hadi. Seçilmiyor. Oh. Kendimi atıyorum. Arkadaşlar şimdi kendimi göstermek istiyorum. Hadi kendimi göstermek. Bak oyunda böyle bir hata var. Ben kendimi oraya getiriyorum. Adam şöyle. <coughs> Yani ben böyle yap başında hoşlanmıyorum ama. Bazı YouTuber'lar kendilerini göstermiyor. Bilmiyorum. O sırada ben kendimi gösteriyorum. <gasps> Evet arkadaşlar kendimi ya bir kendimi göstereyim. Arkadaşlar benim kardeşim bir şey oldu. Çok pis ağlıyor. Bir şey oldu. Çok kötü. Mama.
Bir aydan videoyu dur. Arkadaşlar bir video dursun, ben bir üç dakika sonra gelirim. Seni bir kaşık kaşık iki boğayla boğarım. Ya ben öyle anlamda mı diyorum ya? Öyle o ot gibi atladık ya. Şimdi arkadaşlar bunları bir haş iki boğayla boğarım. Oğlum bu ne, ne atlıyorsunuz lan? Bak bunlar. Bak bunlar direkt benim olduğum yere atlıyorlar. O da basit. Aynen aynen. Geliyorlar, hadi hızlı. Abim seri ol. Seri abim. Seri ol abi. Seri seri. Bak. Böyle durmadan yürüyecek. Oğlum ben o anlamda mı? La ben bunu zaten kurtarmışım ya. Şaka maka. Ben kimi kurtarmadım ki? Ben tek bunu biliyorum. Bunun speedrun'ı fazla iyi var. Aynı artık böyle. Tamam çok güzel. Hadi hadi. Anahtar, boş anahtar tutacağım. Anahtarım ta buraya düşmüş. Yarın sizlerle paylaşacağım videoyu. <gasps> Ay şaka. Şaka ya. Ben daha burada akçeliği kurtarmadım bile. Ama biliyorsunuz bu evde fazla fazla akçeli var.
Bu evde şu yere geldi. Bir tane akçe. Bu akçeliği kurtarmak için yüz yetmiş beş. Bak burada bak bu seviyede iki yüz akçe var. Evet, en az yüz yetmiş beşini bulmamız gerekiyor. Discord'da paylaşın. Şimdi akçeli yapacağız. Akçeli speedrun. Akçeli speedrun. Akçeli. Benim bunu bir H iki O ile boğmam lazım. Hemen de gelir. Oğlum benim benim derslere geç kalınca geliş hocam. Aynı ya. Aynı. Yemin ediyorum aynı. Ya bak en çok şey de var. En çok fazla biraz fayda var. Tamam yedi de oldu. yedi oldu arkadaşlar. Yüzümü biliyorsunuz zaten elli beş bin kez gösterdim. Ama yani göstermeyince de bazı YouTuber'lar zaten yüzünü, yüzünü göstermeden video çekiyor. Ben de öyle bir YouTuber olacağım. Tamam o sırada bir gün sonra. Ar arkadaşlar yüzümü yarın göstereceğim. <clears throat> O ne geliyor ya? Bak ben, ben bunu öldürmeye çalışıyorum, bu da çok. Hadi hadi. Atla vay abada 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 vay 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 vay. Vay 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 vay. Tamamdır. Burada daha kurtarmadığım bir sürü ayı var. Burada tamam tarlayı içeri. Oğlum oraya tam Allah pet koşuyor. Ben bunu pilotlayacağım ya. Sıç. Sıçtık diyorsun. Sıçmış döndü. S iki O. S iki O ile bak. Bow. Tamam atla atla. Atla, bizim kimyasal bilgimiz iyi ama sen atlamıyorsun. Kimyasal bilgimiz kötüleşiyor. Kimyasal bilgi. Aa! Nasıl düşmüyorlar? Burada da biraz kimya mimya bir şeyler. Ay, şey. Oo şaka mak. Tamam ben bunların hepsinden kaçalım. Hepsinden. Bak ikisi de.
Hiçbiri beni yakalar. Oğlum ben böyle mi yaptım ya? Var. Öldürdüm hamam böceği ya. Hemen Facebook'tan. Bom bom bom. Na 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 na. Evet. Şimdiye kadar çok kötüyüz arkadaşlar. Fayda kasıyoruz. Şimdi ben foto çekeceğim. Şimdi bu ev nereden ya? Bekle. Bir oyunu burada durdurayım. Arkadaşımda can var mı? Bu evde hiç can yok ki. Sen can bulurduk. Bak burada biraz fayda var. Yine geldim bari. Ha ha. Buradaki tüm altınları da toplayacağım. Oğlum lan. Oğlum bunlar peş peşe beni böyle la La oğlum. Alsa nereye çevir? Alt dolu alt dolu. Oğlum bunlar beni çok kovalıyor ama. Oğlum çok pis ya. Bola bodisona ona da bola nama. A anam annem. Ama niye hemen işiyor ya? Ben bunu anlamış değilim valla. En çok nerede var ki altın? Şurada biraz altın var. Burada şöyle yüz yetmiş beş şey da çok var. Evet, yüz tane altın bulmamız. Niye yüz tane almıyor değil mi? Sen ne yapıyorsun?
Burası. Hmm, bu ne ya? Çok kötü. Ben geç olamıyorum. Ben madalyalar falan yok. Hiç artık. Ondan olsun. Ben de.
Aa, nerede kalem?
Ne
Aa, Güney'in kalemi daha güzel. Al gel. Aa, ne olmuş Güney bu?
Ne? He? Lan hala videoda mıydım?
Güney bu mu?
Arkadaşlar videoda olduğumu unutmuşum ya.
Güney getir çabuk.
Vallahi videoda değilmişim gibi davranıyorum akşama kadar ya.
Gel sen de yap.
Neyse arkadaşlar, burayı da anladık arkadaşlar.
Güney bu mu?
E şu anda çok kötü gidiyoruz arkadaşlar.
Al burada bak burada. Miray'ın defterinin aynısı. Gel ders yap.
Sonra yine beraber yapalım mı?
Hadi Güney sen gel ders yap Miray.
Dur bir son bir kere ya. Hoş. Ki bo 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 ne? Arkadaşlar ben bu yüz yetmiş beş akçeliği nasıl yapacağım? Ben bir taktik vereyim. Ne diyor? Eşref. Eşref Çiğdem'le dudak dudağa öpüştü mü? Ya öyle olmaz. Öyle olmaz.